Ticarileşme TÜBİTAK TEYDEB projelerinde en önemli saç ayaklarından bir tanesi, 3 saç ayağından bir tanesi ve geçmişe göre daha da önemli hale geldi. Dolayısıyla ticarileşme ile ilgili bilgileri verirken mutlaka detaylarına dikkat etmemiz, düzgünce hazırlamamız ve ilgili tüm bilgileri buraya doğru bir şekilde aktarmamız gerekiyor. Neleri aktarabiliriz? Öncelikle müşterilerimizle görüştüysek ve onlardan bazı geri dönüşler varsa bunları aktarabiliriz. Bir satış kanalı olduğunu, müşterilere erişim kanalına sahip olduğumuzu mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Bu ürünün neden tercih edileceğini yenilik unsurlarına bağlı olacak şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Pazarın büyüme potansiyelini gerçekçi bir şekilde bahsetmemiz ve bu pazardan ne kadar pay alacağımızı ayrıntılandırmamız gerekiyor. Pazara erişim kanallarımızın neler olduğu ve bunların en çok hangisinin çalıştığını mutlaka belirtmemizde fayda var. Değer önerimiz neyse bu değer önerisiyle ticarileşme potansiyeli arasında bir bağlantı mutlaka kurmamız gerekiyor. Pazar analizini yaparken az önce de belirttiğimiz gibi hangi kanallardan eriştiğimiz, bu kanalların nasıl çalıştığı, maliyetlerin ne olduğu gibi bilgileri verirken diğer taraftan da pazar payı ve müşteri segmentini birlikte ele alacağımız kısımları da mutlaka yapılandırmamız ve projenin içerisine anlaşılabilir bir şekilde koymamız gerekiyor. Bütün bunları yaparken kullanmış olduğumuz tahmin ve varsayımlar var ise bunlara da vurgu yapmamız lazım. Örneğin gelir modelimizin ne olduğu, 5 yıllık satış tahminlerimizin buna göre nasıl şekilleneceği, tahmini maliyet ve satış fiyatımızın ve fiyatlamanın neye göre olduğu, başa baş noktası hesabını nasıl yaptığımız ve buralarda iyimser ve kötümser senaryolarımız varsa bu varsayımlar altında mutlaka belirtmemiz lazım. Bu şekilde genişletmemiz ve detaylandırmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra fizibilite analizi yapmamız gerekebilir ki bu ticarileşme ile ilgili daha detaylı içerik ve tabloları içinde barındırıyor. Burada özellikle mali analiz, gelir gider tabloları, net akım tabloları ve net bugünkü değer, iç verimlilik oranı ve duyarlılık analizleri ile bütün bunların mali tarafın değerlendirilmesi ve projenin ömrü boyunca pozitif ya da negatif sonuç verme durumunun irdelenmesi gerekiyor. Bu 1501 proje grubunda 5 milyon TL üzerine zorunlu olsa bile diyelim ki siz 3 milyon ya da 4 milyon liralık bir proje veriyorsunuz. Ekine en azından mali analizin olduğu bir fizibiliteyi koymanızda fayda var.
Ticarileşme TÜBİTAK'ın izleme açısından artık giderek daha fazla önem verdiği bir konu. Bu izlemeleri de birinci yıl, üçüncü yıl ve beşinci yıl şeklinde gerçekleştirmeyi planlıyorlar. Bunlar yavaş yavaş artık ilerleme raporlarının bir parçası haline gelmeye başladı. Zaten ekranlara girdiğiniz zaman kabul edilmiş projelerde bu izlemelerin hangi dönemlerde yapılacağını görebiliyorsunuz. Bu nedenle de aslında proje bittikten sonra işimiz bitmiyor. Proje bittiği andan itibaren bu izlemelerin yapılma dönemlerine göre hazırlıkların devam etmesi. Önceki kısımlarımızda bir TÜBİTAK TEYDEB projesinin yazılmasıyla ilgili önemli konuların üzerinden geçtik. Şimdi burada öğrenmiş olduğumuz teorik bilgileri ve nelerin yapılması gerektiğiyle ilgili konuları artık panel üzerinden teker teker geçmek suretiyle bakıyor olacağız. Bu ekranda görmüş olduğunuz bir 1501 çağrısına ilişkin panel. Bu proje girişini yapmış olduğumuz bu panelin 1507 ve sipariş Ar-Ge projelerinde de hemen hemen çok yakın olduğunu görüyoruz. En azından istenen temel bilgiler hemen hemen hepsinde aynı. Dolayısıyla burada her bir veri alanının, istenen her bir bilginin bizler açısından ve TÜBİTAK açısından ve tabii ki de hakemler açısından çok büyük bir önemi var. Buralarda neler girmemiz gerekiyor? Her bir kutucuğun içerisinde neleri doldurmamız gerekiyor? Buralarda nelerden bahsetmemiz, nerelere vurgu yapmamız gerekiyor? Artık her birine genel anlamda değil, mikro seviyede bakıyor olacağız. Ve bunu örneklerle gerçekleştiriyor olacağız. Sol tarafta görmüş olduğunuz üzere bir proje öneri dokümanının alt kırınımları mevcut. Bunlardan ilk kısmı aslında kuruluşa ait genel bilgileri ve bir proje özetini bizden talep ediyor. İkinci kısım ki ana omurgalardan bir tanesidir B kısmı. Projenin hedefleri, teknoloji düzeyi, Ar-Ge sistematiği ve yenilikçi yönlerini bizden paylaşmamızı istiyor. Son olarak da projemizin bütçesini bu tüm anlatılarımız doğrultusunda nasıl bir eforla ve ne kadar bir süreyle gerçekleştireceğimizi gösterdiğimiz alan. Bir projeyi yazarken öncelikle B ve C kısmının oluşturulmasını biz öneriyoruz. Çünkü bu projenin ana omurgasını ve altyapısını oluşturuyor. Burada kurgu ve içerik ve yapılacak faaliyetler oturduktan sonra geri kalan kısımlara geçip onların burayla bağlantılı ve tutarlı bir şekilde doldurulması gerekiyor. O yüzden ilk önce B kısmından başlıyor olacağız. B kısmına tıkladığımızda şu anda ekranda zaten açık olarak bunu görebiliyorsunuz. İlk Kutucuğumuz projenin çağrı konusuyla ilişkisini açıklamamızı istiyor bizden. Bunun için tabii ki ilgili çağrı metnine bakıp bu çağrı metninin doğrultusunda projemizin çağrıyla ilgili nasıl bir eşleşme içerisinde olduğunu detaylandırmamız gerekiyor. İlgili kutucuğa yerleştirebileceğimiz örnek bir metni burada paylaşmak istiyorum. B2 kısmında tekniğin, teknolojinin bilinen güncel durumuna ilişkin bilgilerin talep edildiği bir alan görüyorsunuz. Bu alan özellikle yenilikçilikle ilgili kısım, yani B4 kısmıyla tutarlılık ve paralellik arz eden, burada biraz daha literatür ve patent gibi konuların daha fazla içerildiği bir takım bilgilerin ifade edilmesi gereken bir bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi üst tarafta okumuş olduğunuz state of the art kelimesi zaten bilindiği üzere teknolojinin bilinen durumu ya da güncel durumu gibi çevirebiliriz. Patent terminolojisinde kullanılıyor. Yani bir şeyin patentlenebilmesi için sanayiye uygulanabilir olması, yenilikçi olması ve bir state of the art içeriyor olması beklenmektedir. Dolayısıyla burada özellikle state of the art'a yaklaşabilecek bir teknolojik değer önerisi varsa bunun burada ifade edilmesi gerekiyor. Toparlayacak olursak bu kutucuğun içerisinde literatür çalışmasında ve kaynakça taramalarındaki elde ettiğimiz bilgilerin bir özeti, patent taramalarında elde etmiş olduğumuz bilgilerin bir özeti, buna göre projemizin ve konusunun nerede konumlandığı, ayrıca mümkünse pazar analizinde, yani rakip analizlerinde elde etmiş olduğumuz bilgilerle de bir kabaca bir kıyaslamayı bunun içerisinde, bu kutucuk içerisinde ifade etmemiz gerekiyor. B4 kısmına geldiğimiz zaman B2 kısmında tekniğin bilinen ve güncel durumuyla paralel olarak ama daha ziyade piyasadaki ürünler ve rakiplere göre hangi yeniliklerin olduğunu ifade ettiğimiz, bilgileri aktardığımız bir kısım olması gerekiyor. Şimdi yenilikle ilgili konuyu hibe programları Oslo kılavuzuna dayandırıyor. Oslo kılavuzu nedir? Oslo kılavuzu aslında yenilikle ilgili pek çok kavramı tanımlayan bir yapı olmasına rağmen biz burada en özet haliyle şunu kullanmamız gerekiyor. Yenilik sınıflandırması. Yani bu geliştireceğimiz, yapacağımız çalışma firmamız için mi yenidir, ülkemiz için mi yenidir, yoksa uluslararası seviyede temel yenilik unsurları taşıyor mudur? Ki yani uluslararası bir patente mesela konu olduysa bunu taşıyordur. Bir kere bunu açık ve net olarak burada ifade etmemiz lazım. Gerçekten dünyadaki rakiplerimizden ayrışıyorsak dünya çapında yenilik seviyesine sahiptir diye burada giriş kısmında bunu mutlaka vurgulamamız gerekiyor. Tabii ki bunun arkasından diğer ürünlere göre hangi unsurlarda farklılaştı, hangi unsurlarda yenilik ve değer önerilerinin olduğunu detaylı bir şekilde alt tarafta anlatmamız gerekiyor. Peki kutucuk içerisinde bunları söyledik ama bunları destekleyen teknik parametre detaylarını ise aşağıdaki bu tablolarda vermemiz lazım. Bu tablolar iki boyutlu bilgi istiyor bizden. Bir tanesi firmamızda geliştirilmiş olan daha önceki ürün ve teknolojilere göre nasıl bir farklılık arz ediyor. İkincisi bunu dikeyde olarak değerlendirebiliriz. Bir de yatayda, yani rakiplerimize göre teknik özellikler bağlamında hangi farklar oluşuyor? Bunları da üst tarafla tutarlı olacak şekilde, kutucuğun içerisinde yazdıklarımızda tutarlı olacak şekilde mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Ve bunları olabildiğince en geniş haliyle ve mümkünse cevapları da en kesin olacak şekilde buraya aktarmamız lazım. Çünkü bu bizim ürünümüzü nereye konumlandırdığımızla ilgili, yenilik unsurlarını ne kadar iyi çözümlediğimizle ilgili çok iyi bir fikir veriyor ve bunun arkasında ne kadar kuvvetli bir çalışma yaptığımız algısını kuvvetlendiriyor. Burada bir örnek üzerinde yenilik unsurlarının nasıl açıklandığına kısaca bakalım. Buradaki örneğimiz cephe temizliğinde, yani büyük binalarda ve gökdelenlerdeki cephe temizliğinde kullanılan otomatik tırmanan bir sistemdir. Şimdi birincisi tırmanma metodu monoray olacaktır deniliyor. Şimdi bunu belki biraz daha açarak yazmak lazım buraya. Çünkü monoray olmayan sistemler de var anladığımız kadarıyla ve monoray sistemi monoray olmayan sistemlere göre ne kadar yaygın ve ne kadar kullanılıyor, bunlar burada belirtilebilir. İkincisi teknolojik açıdan bu geliştirmenin hangi sınıflandırmaya tabi olduğunu ifade ediyoruz. Mesela bu projede Türkiye için bunun yeni olduğu ifade ediliyor. Demek ki dünyada bazı monoray sistemleri var ve yapılacak olan ürün muhtemelen bu monoray sistemlerine benzer olacak. Dolayısıyla dünya için değil belki ama Türkiye için yeni bir ürün. Buradaki başka önemli bir yenilik unsuru özellikle eğri eksenlere uyumlanmış bir mekanizmasının olması. Dolayısıyla temel bir unsur olarak burada ekranda görüldüğü şekilde ifade ediliyor. Yüksek emniyet sağlayacak tasarım unsurlarını içerecektir deniliyor. Şimdi burada yüksek emniyet nasıl sağlanacak? Tabii ki bu detayı vermek lazım. Bu kadar sığ bırakmamak gerekiyor. Kolay monte edilebilirlikten bahsediliyor. Ama bunu da ilave bilgilerle açmak lazım. Mümkünse de eke şekil koyarak ya da daha kaliteli cümlelerle ifade etmek gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu metinde bazı yenilik unsurları gayet iyi açıklanmış, bazı yenilik unsurları ise çok yeterince açıklanmamış. Dolayısıyla buralarda özellikle muğlak ifadelerden kaçınmak, keskinliği artırmak ve neyi kastediyorsak onu detaylı bir şekilde vermemiz gerekmektedir.